Yumuşacık. Aslında böyle masalarda poğaça gibi gözükecek ama içerisine soda koyacağımız için kıyır kıyır olacak. Sodalı bir ekmek yapıyoruz. Poğaça kıvamında ekmekle bir de içine zeytin buldum, zeytin ekleteceğim ablama şimdi.
Tamam.
<laughs> Güzelce bir ekmek yapacağız. Ne? Söyle.
Sen hemen kabul etmezdin ekmek yapmayı. Hayırdır?
Bir yapasım ya. Hamur yapınca mutlu oluyorum. 75 kilo olmuşum. Bayram günü bugün ne isterse büyüklerimiz yapmamız gerekiyor. Malum 20 lira da para <laughs> verdi, hakkını verelim. <laughs> Şimdi oğlunuzu gelin nasıl tanıştılar? Dur. Anlatma. Sakın. Az sonra. Sen hemen malzemeleri bir saya dur.
Poğaça kıvamında zeytinli tepsi ekmeği için gerekli malzemeler. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı maden suyu, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru maya, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, aldığı kadar un. Arası için 200 gram siyah zeytin, üzeri için 1 adet yumurta sarısı, 1 tatlı kaşığı çörek otu.
Şimdi bu poğaça gerçekten çok güzel bir poğaça olacak. Normalde alışılagelmiş tariflerin tabii ki de yine dışında. Çünkü su yerine soda kullanıyoruz.
Hani ekmek yapıyordun?
Poğaça dedim. Poğaça kıvamında ekmek için. <laughs>
Tahsin bir şey buldum.
No.
Yediğine veya içtiğine bir müsil ilacı.
Aşk olsun Refika Hanım, ne yaptım size?
Bilmem, Tahsin'le çok uğraşıyorsunuz.
İşim bu.
O da onun için para kazanıyor. Ne yapsın?
Pardon? Sabahtan beri burada seni çekiyorum.
Benim sayemde.
Senin sayende mi? Asıl sen benim sayemde şu an ekranlardasın.
Tamam olur. Ben egolu bir insan değilim. Sen öylesin ama.
Pardon, sen mi egolu değilsin?
Sıyrıldım kenara, değil mi? Şimdi bu ekmek gerçekten alışılagelmişliğin dışında yumuşacık ama aslında böyle soda koyduğumuz için de dış kabuğunun güzel olduğu, yumurta sarısıyla böyle görünümü böyle gerçekten gün sofralarına falan koyabileceğiniz arafta kalmış ama lezzetli bir ekmek tarifi. Bunu yapmayı denemeyi tavsiye ediyorum. Senden hızlıca zeytinleri ayıklamanı isteyeceğim. Tabaklarım buradadır diye açtım.
Refika Hanım, siz bana komplo kurmaya çalışıyorsunuz ama Tahsin Şef zeytini size ayıklatıyor. Buyurun siz de ayıklayın bakalım.
Elinizle ama.
Ben Tahsin'den yanayım.
Hep merak ediyordum böyle çocukken, daha küçükken böyle poğaçalar satıyor, zeytinli poğaça. O zeytinleri nasıl ayıklıyorlar acaba? Ya da çekirdekli ekmekleri.
Bana kalsa ağzıma ağır çekirdeği böyle.
Ona göre misafirliğe gelin. <laughs> O zeytinli poğaçalar nasıl oluyor oturun bir düşünün. Değil mi? Yaptın mı hiç öyle bir şey? Doğru söylüyorum.
Yok şaka.
Ben kardeşlerime yapardım. Çekirdek ayıklardım, bir de ağzımın içine biriktiriverirdim. Islak ıslak olurdu. Tamam neyse, konumuz yemek. <laughs> Özür dilerim kardeşlerim. <laughs> Ama yaptım bunu. Şimdi bu ekmek için ne yapmamız gerekiyor? Önce sıvıları. Bakın. Hop. Of. Etti, gördün mü? Soda. Bu sıcakta güzel. Ayrıyetten süt. Bu ekmeğin püf noktası soda kullanmamız. Bilginiz olsun. Öyle hiçbir yerde görmedim etmedim ne yapıyorsun Tahsin demeyin. Oluyor yapınca.
Bence sen poğaça yapıyorsun. Refika Hanım ekmek istedi diye ekmek şekli verme çabasındasın.
Ekmek ekmek.
Tahsin ne derse o.
Allah Allah ya.
Şu lezzetin sesini duyuyor musun? Fıkır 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 bak. Etimi şöyle karıştırdım. Bir ortalama zaten bir saat kadar geçti. Şimdiki süreçte ne yapıyorum? Kenara ayırdım, tuzumu ilave ediyorum. Güzelce. Şöyle.
Çok değil mi?
Bir yemek kaşığı kadar tuz koydum. Yani 1,5'tu. 1'e düşürmek zorunda kaldım. Çünkü et çekti. Biraz da böyle kenarlarını sıyırdım. Biri şarkı söylüyor. Serenat yapıyorlar. Kime?
Sana.
Mahalleye geldiğim duyulmuş. Devam. Hiçbir ses bizi susturamaz. Hakikat ne yapıyorlar bunlar? Karşı komşunun kızı başka bir arabaya bindi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Tanıyor musun komşularını hiç?
Tanıyorum.
Görüşüyor musunuz?
Görüşüyoruz, iyi insanlar.
Yemeler falan böyle yemeklere falan geliniyor mu?
Yok, öyle değil.
Sadece ayaküstü.
Malum biz Covid'de geldiğimiz için öyle ilişkilere giremedik henüz.
Daha var.
Yan komşumla öyleyiz.
Bakar mısın gelene geçene?
Bakarım.
Ben de çok bakarım. Kapının önünden bizim apartman, aile apartmanı.
Biz
Her çıkan için kapıyı açardım. Annem hep terlikle vururdu bana.
o kadar değil.
Her sesi duyum, çıt sesi gelsin kim geçti yukarı diye açar bakardım kapıyı.
Dışarıdan bir ses duyayım hemen bakarım.
Ben de bakarım.
Kavgaya bayılırım. Hemen koşar giderim. Seyretmeye bayılırım.
He değil mi?
Evet.
Ben de öyle. Ben kavgadan çok korkarım.
Kavga, hiç kimseyle kavga etmedim hayatımda.
İşte bu bir sinsilik belirtisi. <laughs> Özür dilerim ama ben de etmedim. Kendimden biliyorum.
<laughs> Yok.
<laughs>
Vallahi etmedim.
Etmedim ama işte edebilirim.
Kavga iyi bir şey değil şefim. Hiç yakışmadı ağzına.
Komşum bana tatlı getirdi.
Ay ay.
Vallahi üstüne böyle güzel güzel kremalar sıkmış pastacıyımız zaten.
Ne mutlu bir birlikteliğiniz olur. Sen şefsin, o pastacı.
Bir tık korktum ama Zumur. Gecenin 12'sinde <laughs> kapının önüne konulan tatlı yesem mi yemesem mi?
Sana yazıyor mu yoksa?
Ben de öyle düşünüyorum. Ama böyle söyleyince burada anlatınca da hoşuma gidiyormuş gibi hissediyor da olabilir.
Ha.
Bir tedirgin oldum.
Muhakkak ki bir hayranınız.
Hayam güvenlikten geçemez öyle her hayranım.
Öyle.
Malum rezidansta oturuyor.
Oo.
Ondan sonra konumuza dönelim. <laughs> Tatlıyı kapıda gördüm, açtım kapıyı, dedim ki yani Turgay var komşum. Dedim ki o mu acaba vesaire. Baktım yok. Mesajda şey yaptım. Sonra aklıma geldi, dedim acaba o mu? Sosyal medyaya girdim, baktım mesaj atmış böyle böyle. Kapının ziline bastım ama duymadın, dizi izliyordum. Duymadın demiş.
Nasıl bir dizi izlemekse?
Aa, böyle kavgalı dövüşlü bir dizi izliyorum, çok güzeldi.
İşte tamam.
Entrika dolu bir diziydi.
Aynı benim gibi.
Şimdi senin de nezaket icabı bir yemek yapman lazım. Romantik ol biraz. Bu halinle çekilmiyorsun.
Tahsin hep zor işleri bana yaptırıyorsun.
Zeytin ayıklamanın nesi zor? Bu çık diye bastırıyorsun, içinden çıkıyor çekirdeği.
Tırnakları.
Abla
Eti ben doğradım. Zeytini ben ayıkladım. Sen anca tık tık yumurta kır.
Şimdi bana hak verdiniz mi?
Yok.
sen bir ikizler burcu olabilir misin?
Değilim.
Yükseleni?
Bilmiyorum.
Bir hiçbir kova gibi değilsin.
Bence kova. Çünkü çok zekice konuşuyor.
Yo, safım.
Demez mi bir de?
Oğlum bana kek der.
Kek mi?
<laughs> Kek.
Niye?
Şaka yapar düşerim işte. Üzümlü kek der.
He seni kekledim. Ha şükür.
Evet.
Ama o kekledim o kek mi?
Bilmem.
Vay neler öğreniyorum ha. <laughs> Vallahi helal olsun, kültürü böyle. Nerede yarayacak işime hiçbir fikrim yok ama. Bu ay. Bunu oturup izleyesim var. Biz bunu kuziden sobanın üstünde yaparız normalde. Altında odun ateşi ki yaptık bayramda. Yoruldum ben. Niye öyle oldu?
Ben de çok yoruldum.
<laughs> İki zeytin ayıkladın, yapma abla, kurban olayım. Sabah beri He? Bak bu niye konuşmaya başladı biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Kaç bilezik taktın diye sordum, hep konuyu değiştiriyorsun. Az mı taktınız geline bilezik?
Yo.
Ne kadar taktınız?
Bir çift bilezik taktım. Bir de beşi bir yerde taktım.
Bir çift bilezik. Yeter.
Gelin arabadan inmiyor, altın tak. Kapı açılmıyor, para ver. Ondan sonra ne diyeyim?
Sandıktan kalkmaz para ver.
Sandık. Daha ne yapayım? Elini açmıyor, kına yakılacak, para, altın ver.
Ben sandığa oturduğu için sandıktan kalkma para istiyor diye kavga eden, o şey günü, çeyiz günü kavga eden bir aile tanıyorum.
Yok, öyle çok şükür bir şeyimiz olmadı.
Para 100 lira 200 lira vereceğim para gözüne dizine dursun. Azıcık daha sabredeydin de vereydin 200 lirayı ya. Yazıklar olsun sana.
Aslında ne güzel hikayeler bunlar.
Herhalde canım heyecanı var, şeyi var. <laughs> Çok sinirlendim yine 200 lira için. <laughs> 200 lira için kavga etti ya. 200 lira için. Versen ne olacak? Çocuk oturmuş orada yalandan iki gitsin dondurma alsın yesin.
Benim o şekilde 1000 lira almışlığım var.
Benim neler yapmışım var konuşmayacağım. Bizde teyze çoktu. Bir de teyzeler gençti, hepsinin evliliğine şahit oldu. Hanife teyzemiz ama. Bir kuzenlerle bölüştük ama hatta bizde mahalleden çıkmadan araba şey yapılırdı.
Önü kesin.
Önü kesilir pişmiş tavuk bir tepsi baklava. Çocuklara, mahallenin gençlerine para, bir şeyler <laughs> alsın diye.
Zarfa paralar konur.
Tabii ama yarısı boştur onların.
Evet.
Atarsın böyle yere.
Şefim yakında sizin oralarda düğün var mı? Geleyim.
Aa şey, çocukluk arkadaşımın hafta sonu nişanı var. Hadi gidelim beraber.
Olur gidelim ama bu tür gelenekler yapılacak mı?
He para için geleceğim. Şurada verdiğin 12 lira para, onun için o kadar Kocaeli'ne kadar geleceksin, helal olsun sana. Yakacağın mazota değmez.
Yok canım, sizin oralarda bir düğün göresim var.
Çok iyidir. Bir de köyde yapacak nişanı. Hümeyra buradan mutluluklar diliyorum şimdiden. Altın altın takan bu devirde dost dostu düğüne çağırmaz. <laughs> Kimse kusura bakmaz.
Altı pahalı.
<laughs> Dost dostu düğüne çağırmaz bu zamanda. O yüzden buradan seni kutluyorum. Reytingi bol bir programdan <laughs> nişanlandığını söylüyorum. Daha ne yapayım?
Bence de.
Değil mi? Unumu koyayım artık. Çok gevezelik ettim. Hadi.
Çok yoruldun ya.
Tuzumu da sıvıya temas etmeden şöyle kurunun içinde şöyle bir karıştırıyorum. Niye? Maya kesmesin diye.
Evet.
Şimdi başladım hamurumu yoğurmaya.
Parmakların da bayağı küçük Tahsin. Nasıl yapıyorsun bu kadar işi?
Nasıl küçük bu? İltifat bu bana da bu arada. Neresi küçük be? Dolma gibi parmaklarım var. Koy bakayım eline.
Bilmem.
Aynı.
Benim elim de büyük ama.
Senin elin büyük değil. Benim elim küçük. Bu arada sıvı yağ koymak istemiyorsanız yoğurt kaymağı tüketebilirsiniz. Geçen de söylemiştim, bunu tekrar söyleyeyim.
Evet söylemiştim.
Yoğurt kaymağı çok güzel lezzet veriyor.
Farkındaysan Refika Hanım sıkı bir izleyicimiz. Evet, söylemiştin diyerek onayladı.
Vallahi söylemiştim.
Her gün izliyorum.
Gerçekten mi? Seviyor mu beni ya?
Çok seviyorum.
Ben böyle beni seven insanlara bayılıyorum ya. Sevmeyen insanlara da bayılıyorum. Ama <laughs> sinirden. Çocukluktan böyle çok şey bir çocuktum böyle. Zirzop. Ne kapıya...
Gözlerin dönüyor.
Sinirlenince mi?
Hayır. Böyle şeytanlıktan.
Böyle şey değil mi? Felfecir okuyorum.
Evet.
Övüyor mu gömüyor mu belli değil.
Ben hem döverim hem severim.
Olsun. Gene Anadolu anaları öyledir.
Bir bakış attın ama formatı hatırlıyorsun değil mi şefim? O yemeklerden sen yemiyorsun. Yemekleri ev sahibine yapıyorsun ve gidiyorsun.
Bir gözümü alamıyorum değil mi? Sürekli bir ete bakıyorum. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Şuna baksana, fokur fokur fokur. Şöyle tahta kaşığı alayım içinden.
Benim de canım çekmedi desem yalan olur.
Kokusu bütün evi sardı, bırak mahalleyi sardı. Mahalleli şu an şey diyor. Allah'ım o kavurmadan biz de yiyelim, biz de yiyelim. Yok. Kızınıza sahip çıkın. <laughs> Arabalara bindi gitti.
Kız belki işe gidiyor. Günahını alıyorsun belki de.
Servis açtı değil mi? Ben beyaz arabadan büyük bir minibüs gibi bir şeydi. Dökelim. Bütün mahalle ekmek yaptık ha.
Bilemiyorum artık.
Ölçü çok oldu. Kalabalıksanız yapın. Eğer kalabalık değilseniz bu ölçüleri yarıya düşürün, öyle yapın evde.
Kalabalığız kalabalığız. Yeriz biz. Ben eşimle dostumla da yerim.
Bir arabada bu mahallede de maşallah gelen giden hiç bitmiyor.
Çok şüpheli.
Bu da beyaz minibüs. Ben hep böyleyim işte.
Ben de.
Bir de ben şimdi 6. katta oturuyorum.
Rezidansta.
Güzel bir detay. Böyle balkonu böyle her yeri görüyor. 6 AVM. Gelen geçen. Tam günahlık ev. <laughs> Otur sabaha kadar birini eleştir. Gelen çiftleri mi dersin, öyle millet kavga mı eder dersin.
Ben de. Ben de senin gibiyim.
Bu mahallede bir olay çıkacak ve biz çabuk hızlı tutalım. Şunun altını azıcık açayım çabuk pişsin. Bir olay çıkacak burada. Okuldan mı döndü bunlar? Okulda yok.
Okul kapalı.
Çanta var sırtında.
Camiye gidiyorlar.
He, biz de giderdik. Abi ben hep...
Küçükken.
Bu un buna yeter. Bu şimdi toparlayalım.
Bence de yeter, evet.
Ekmek hamuru Tahsin Şef'in hünerli ellerinde iyice yoğruluyor ve yavaş yavaş kıvamını buluyor.
Şimdi bu noktada ne yapacağım biliyor musun?
Yaparsan göreceğim.
Zeytini de içine koyuyorum. Şöyle. Of. Zeytinli yemekleri sever misin? Böyle yani poğaçaları, hamur işlerini sever misin?
Severim.
Ben çok yakıştırıyorum ya. Yeşil zeytin de konulabilir bu arada. Evinizde varsa yeşil zeytin koyabilirsiniz. Izgara zeytin çok güzel lezzet verir. Izgara yeşil zeytin ama şimdi moda. Evden eksik etmiyorum. O kadar güzel. Onlardan koyabilirsiniz. Oh! Bak. Hamur gayet güzel oldu. Ben şimdi bunu üstünü bir mutfak bezin var mı ya da strecin?
Var.
Bir kapatalım.
Tatlıya geçene kadar bizim bu güzelce mayalansın. Ya da dur bunu da yapalım, tepsi mayası yapalım, hızlı olsun. Yağlı kağıtlı tepsi hazırlamıştık ya, onu versen yeterli benim için. Ben niye yoruldum ya?
Çok konuşuyorsun da ondan.
Tamam gel. Bunlar şimdi böyle. Bak. Yuvarlak yuvarlak yapıp şöyle dizeceğim. Aralarında biraz ayrık bırakacağım ki şiştikçe birleşir.
Kaç dakika pişecek?
Bu bir mayalanacak 40 dakika kadar böyle tepsi mayasında. Hava sıcak zaten, altına hiç sıcak su vesaire koymayacağım. Biz tatlıya geçene kadar, burada toplayana kadar mayalanır bu. Sonra da fırında 20-25 dakika 180 ile 200 derece arasında pişireceğiz. Çok güzel olacak.
Refika Hanım beğenmedi galiba.
Beğendim. Bizde yemem diye bir şey yok.
Beğendin değil mi?
Her şeyi yeriz.
Ha, bizde. Bizde de aynı. Onda da aynı. Hangi şeyi yemem diyor? Fellah köftesinden poğaçasına bölenir.
Her şeyi.
Ki sen zaten çok güzel yapmışsındır.
Her şeyi o bitirdi zaten.
Çocuğu dövüyorlar. <laughs>
Şefim, şefim. Diyetteydim ya, bayramdan beri 8 kilo aldım.
Aklımla mı oynuyor? Kaç demişti en son? 6 demişti. 8'e çıktı. Canım çekti.
Format bu değil.
Yemeden gitmeyin.
Hayır.
Yemeden gitmeyiz değil mi?
Bence de.
Sen benim peşimi bir saklama kabına verirsin. Ben kahvaltıda yerim.
Benim içime sinmez.
Değil mi?
Benim içime siner.
<laughs> Sen benden önce yiyeceksin de ondan.
75 kilo olmuşsun Tahsin Şef.
75 güme protein almam lazım ama spor hocam öyle söylüyor.
Böyle protein mi?
Protein bu ta kendisi, hayvanın kendisi.
Kuyruk yağı da içinde.
Kavurma yağlı bir şey. <laughs> Yapıyor ama bilmiyor değil mi? <laughs> Yalandan öyle yemek yapıyor bu.
Şefim gel seninle anlaşalım. Ben de 10 kilo aldım bayramda.
<laughs> 10 kilo.
Biz seninle diyete girelim.
Heh, sonra?
Sonra çalışmadığımız günlerde beraber yürüyüş yapalım.
Tamam. Riva'nın oralar güzel diyorlar. Bol bol yürürsünüz orada.
Riva'ya gidelim, evet.
Her gün çıkışta oraya gidelim.
Diyet de yapalım, el ele yürüyelim.
Üstümüze başımıza güzel kıyafetler alalım. <laughs> Güzel şıkır şıkır giyinelim.
Evet, spor kıyafetler alalım.
Şıkır şıkır giyinelim gidelim. Ama böyle en böyle cafcaflı renkliden. Yolda dikkat çekenden. Akşamüstü yürüyelim, far vurdukça parlayalım sonra. Dikkat çekeriz.
Fosforlu.
He, fosforlu neon alalım.
Şimdi sen kaç kilo oldun?
Ben 59 kiloydum, 75 kilo oldum. 16 kilo aldım.
Maşallah.
Ben de 11 kilo aldım.
16 kilo çok değil mi?
Çok.
Ama çok kilo duruyor muyum? Hayır.
Hayır.
Durmuyorum değil mi?
Durmuyorsun.
Bak bence de. Böyle deyin de daha çok yiyeyim. <laughs> Şimdi dur. Bunları hızlıca yapayım. Şu zeytin buna fazla geldi.
Yardım edeyim mi?
Yok ne estağfurullah hiç.
Zaten de çok yorulmuştum. Şaka yapmıştım.
Tanışma nasıl oldu? Nerede tanışmış damatla oğlunla gelin?
Sana ne?
Merak ediyorum ya. Kendi tanışması bitti, anlattı tamam. Kızı da bekar, 26 yaşında.
Evet.
Duyurulur. <laughs> Büyük küçük çekmecede oturuyorlar. Sağlıkçı.
Sen kendine kısmet buldun da.
Olsun işte. İşte kimisinin ekmeği kimisinin ekmeği, anladın?
Oğlum da Eskişehir'de okuyordu. Orada
Üniversiteden.
üniversite değil. Kurstan, İngilizce kursundan tanışmışlar. Bir süre arkadaşlık yaptılar. Ondan sonra anne tanışalım artık, aileler tanışsın dedi.
Buldum.
Ne?
Seni yabancı dil kursuna yazdıralım.
Değil. Diyeceğim de atasözünü diyemiyorum, Allah kahretmesin. Olur. Olur, yazdırın beni, dil kursuna yazdırın.
Bak benim oğlum buldu, sen de bulursun.
Ben abim de üniversiteden buldu. Üniversiteye gittim, yok bana.
Tamam işte, dil kursuna gidersen belki orada bulursun kısmetini.
Ben tiyatroya başlamak istiyorum.
O nereden çıktı şimdi?
Hobi. Yapacağım tiyatro.
İnşallah.
Yaparım bence.
Yaparsın sen.
He. İki yaparım, ne olur.
O işler öyle kolay değil.
Değil, tabii ki de değil. Zaten kendi mesleğimin dışına çıkmam. Sadece şey için istiyorum. Hobi.
Stand-up yap sen.
Onu yapamam ben. Şu yumurtayı çırp sen bir yandan. Sen yumurtanı çırp. Ardından birleştireceğiz bunu şimdi. Üstlerine süreceğiz. Ya gerçi şimdi fırına atmadan önce sürer çörek otu atarız da. Şimdi şöyle ben bir tık bunları büyüttüm. Çünkü şu parçayı yaymam lazım. Tepside çok da şey olmasın istiyorum. Şöyle.
Sürelim mi hemen?
He?
Sürelim mi?
Sürmeyelim ya. Öyle hazır kalsın. Şunu şuna ekleyeyim.
Tamam.
Şunu şuna ekleyeyim. Pay edeceğim şunu biraz. Şuna.
Ah ah, nerede o eski bayramlar?
40 yaşında olduğun için haklısın. Kalmadı artık. En azından o zamanki bayramlar yok. Ne harçlıklar verilirdi. 12 lira verdim. 12 TL.
Yeter.
Çikolatalı süt alırım anca o parayla.
Sen bana kaç lira verdin ki?
Ben ne para vereceğim? Sen benden büyüksün.
Sen de zenginsin.
Ama sen büyüksün.
Rezidansta oturuyorsun.
Olabilir ama. Ama sonuçta haklıyım.
Haklı mı?
Hı, bak.
Çalışıyor, emeğe.
Ben ne yapıyorum Refika Hanım?
Siz de çalışıyorsunuz.
Ama kolay mı ekran önünde ses patlat, yemek yap?
Bence de. Ben tahsilciyim.
Hiç değil, gel oraya gel. Bak bence.
Tahsilciyim.
Ben değilim.
Bu arada çok güzel bir püf noktası öğrendim. Hem de kimden biliyor musun? Sosyal medyamıza yorum yapan ablalarımızdan, annelerimizden. Bu yağlı kağıdın kek yapınca altına ben harçtan sürüyordum ya yapışsın diye. Yok efendim kuruyor, yapışıyor, sonra çıkartması zor oluyor tepsiye diyorlardı ya. Sıvı yağ sürüyorlar hafif, yapışıyor. Hafif ıslatıyorlar, tepsiye yapışıyor, kalkmıyor. Püf noktası. Hem de seyircimizden, sizden size püf noktası.
Yine tepsi kirleniyor. Tepsi yine kirleniyor.
He?
Tepsi yine kirleniyor.
Kirlensin ama şimdi ben kek harcı sürüyordum. O fırında pişerken kuruyordu ister istemez.
Evet.
Ama şimdiki söyledikleri daha mantıklı.
Bunu ben defalarca benim annem böyle yapardı diye sana söyledim. Beni dinlemiyorsun ki.
Beni hiç duymadım.
Değil mi? Hiç izledin o kadar, duydun mu?
Hiç duymadım. Duymadım.
Duymadın. 40-45 dakika mayalanacak. 200 ile 180 derecelik fırında pişireceğiz. Ortalama 20-25 dakika. Kavurmamız güzelce pişti. Pilavımız demlenmedi. Neye geçiyoruz?
Tatlı.
Tatlı yiyelim, tatlı konu.